Bu Atatürk'ün mason localarını kapatmasındaki niyetinden kaynaklanıyor. Çünkü mesele özel olarak mason karşıtlığı değildi. Genellikle öyle zannediliyor, öyle ifade ediliyor. Yani işte Atatürk son derece milli bir liderdi, yöneticiydi. Masonluk da malum uluslararası bir örgüttür ve Türkiye'deki mason locaları da yurt dışına bağlıydılar. Üst kademeleri, yönetim kademeleri öyleydi. Atatürk fevkalade milli, milli bağımsızlığa son derece düşkün bir lider olduğu için de mason localarını kapattı. Resmi tarihin son dönemdeki söylemi bu. Bu değil. Yani Atatürk'ün mason localarını kapatmasının gerçek sebebi bu değildir arkadaşlar. Totaliter bir rejim inşa edilmeye çalışılıyor. O yüzden spor derneklerine varıncaya kadar bütün sivil toplum kuruluşları kapatılıyor. Mesela Türk Kadınlar Birliği de aynı tarihte kapatılıyor. Atatürk işte kadın hareketine, kadın özgürlüğüne, feminizme böyle kategorik olarak kökten karşı olduğu için değil. Kadınlara, kadın hareketine özel bir gerekçeden ötürü değil. Türkiye'deki bütün sivil toplum inisiyatifleri yok edilerek totaliter bir rejim inşa edilip hepsi doğrudan rejimin kendi kurumlarının, yani mesela CHP'nin, işte CHP'nin yan kuruluşu, kültür kuruluşu olan halk evlerinin falan çalışma ve kapsama alanına alınmaya çalışıldığından ötürü, sadece bundan ötürü bu arada mason locaları da kapatılmıştır. Çünkü şöyle düşünün, totaliter bir rejim kuracağız, bütün sivil toplum inisiyatiflerini ortadan kaldıracağız, onları rejimin ve devletin tek eli altına alacağız derken hepsini kapatıp kuruluşlarına, derneklerine varıncaya kadar, işte Türk Kadın Birliği'ne varıncaya kadar falan hepsini kapatıp mason localarının açık kalmasını kabullenemezlerdi. Yani şimdi mesela Türkiye'nin dışından biri olarak kendinizi konumlayıp empati yapıp baktığınızda, yani öyleyse bu devlet bütünüyle kendine teslim etmiş demek ki. Çünkü her yeri kapattılar, bir tek masonlar açık kaldı gibi gerçek boyutu her ne olursa olsun ama ister içeriden bakan ister dışarıdan bakan herkese kesinlikle bu yargıyı kabul ettirecek bir duruş ortaya koyamazlardı. Yani o genel içerisinde mason locaları da kapatıldı. Bir, masonlar buna kapanma değil, uyku diyorlar. Çünkü teknik tabirle rolantiye aldılar. Yani aslında bütün faaliyetler kelimenin tam manasıyla durdurulmadı. Asgari düzeye indirildi. İşte mal varlıkları da Cumhuriyet Halk Partisi ile aramızda hiçbir ideal hedef farkı olmadığı için onun bulunduğu yerde kendi varlığımızı da lüzumsuz gördüğümüzden ötürü gibi bir bildiriyle mason locaları tarafından mal varlıkları gönüllü olarak CHP'ye devredildi.
İşte bu sebepten ötürü, yani masonluğa özel bir düşmanlık, muhalefet söz konusu olmadığından ötürü masonları da Atatürk uzaklaştırmadı. Bunların en meşhurları mesela kimlerdi? Dönemin İçişleri Bakanı Şükrü Kaya gibi, Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras gibi isimlerdi.